Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Eren?
SpeedBuilders.
Aynen öyle. Yanımızda Arda var. Eren var. Eren nerede göremiyorum.
Yalan.
He, kolay başladık abi.
Ben uzak diyarlardaki bakmıyorum bile ya. Bunlar artık <clears throat> kolay, anlatabiliyor muyum?
Buna bakmadan yapacaksın bunu, zorluğu orada.
Hatta gözlerimi de kapadım şimdi. Daha da zor olsun.
Ortaya da bir de daha da zor olsun diye ortaya silah, ne silah olan siyah şeyleri koymuşlar.
Silah.
<laughs> Silah.
Nasılsın silah?
Bakalım.
Neler yapıyorsun Ege?
Hiçbir şey yapamıyorum. O al işte.
<laughs> Kolay çocuk şeyi.
<laughs> Ulan çocuk şeyi gitti.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Bitti ya benim bloğum. Niye böyle oldu?
Benim slap'ler mi yanlış ya? Benim slap'ten arttı benim. Allah Allah.
Benim tekniksel bir hata var.
Bende bir sıkıntı oldu. Bende bir eksiklik var. Ya da fazlalık mı var?
Bende de var bir şey.
Arda'nın deyişiyle tekniksel bir hata oldu bende.
Allah Allah. Bende arttı blok ama.
Ben eğlendim.
Allah, ben bok yedim ya. Sen mi eğlendin?
Emre Aslan ya.
Gör bakalım şimdi kim eğlenecek.
Emre Aslan ya.
Kaç
46.
73.
puanınız?
Nasıl 46 ya?
Oha Arda, ne yaptın lan 46'lık? Yuh.
65. Oo, ben elendim sandım
Benden kötüleri var.
Eslaun elendi.
bir anda.
Ben yanlış yere koymuşum ya. İlk ön sıradaymış zaten.
Benimki de saçma sapan bir şey oldu. Ha, bu kolay abi. Ulan direkt aklımı <laughs> yitirdim.
Bilin bakalım ne unuttu.
Kolay falan değilmiş.
Sonuncusu tam bitişik miydi?
Hatırlamıyorum ki. Direkt unuttum yani.
Ben de şu an sallama bir şeyler yapıyorum.
Sallama bir şeyler yapardı.
Bu ne alaka?
Nasıl bu değil ya?
Benimki saçma sapan daniska bir şey oldu yani.
Benim olmadı.
Aha, mükemmel eşleşme.
Oğlum aynı Eren'le.
Yo, sen
Aha, benim de mükemmel eşleşme. Kolaysınız. Aha 100. Neden acaba?
neden acaba?
<laughs> Kaç?
79. 79. Ya ben şimdi.
Arda kötü kötü yapıyor. Geçiyor, ben anlamadım ki. Aa,
Yalan adamsın oğlum.
ben kesin elendim ya. Hiç hatırlamıyorum.
Kolay bu ya. Mükemmel eşleşme.
Nasıl mükemmel eşleşme?
Mükemmel eşleşme.
Ben direkt yapmayacağım ya. Benim bir ihtimalim kalmadı.
Niye?
Yapamayacağım çünkü aklımı yitirdim. Şuna bak.
Ulan bak bana kopya çek.
Evet, kopya çekebiliyorum. Daha 15 saniye var.
Ha, hadi oğlum. Bir de ağız var en aşağıda.
Hadi.
3 blok.
5 saniye.
Gerisini doldur işte.
Allah buna erken pes etmememizi öğretmek için yaptı. Asla pes etmeyin arkadaşlar. Bu
Ben eğleneceğim yapmıyorum diye orada
bölümün
<laughs>
kenarda köşede
amacı.
Harbiden
oturmuş bana bakıyordu.
<laughs>
Göz göze geldim.
15 saniye bıraktım.
Ne bileyim oğlum, pes etmiştim anlık.
Üçümüz mü kaldık?
Evet.
Güreşmeye başlayalım.
Aynen.
Hadi bakalım. 3 yiğit çıktı meydana.
Anlaşıldı.
Birinci biter.
Evet. Bu eyvah ya.
<chuckles>
Yandık ya. Ha.
Ayda ben bu şey diye hiç dikkat etmedim üstündekilere.
Ben de <laughs> biliyor musun?
Sadece beyaza baktım ben yetişsin diye.
İyi, beyazı hemen hızlıca doldurayım da. Aha, Arda yaptı lan, mükemmel hem de.
Ya Arda altının olmadığını biliyordu çünkü sadece sarıya baktı.
Eren yanından bak.
Ve ben Arda'dan kopya çekemeyecek mesafedeyim.
Hayır. <chuckles> Eren yaptı.
<laughs>
Abi bu ne ya?
Güle güle.
Ya ama
Diğer tarafa gel. Diğer. Evet <chuckles>
ya
Aa, 99 mu aldın?
yetiştiremedim var ya saniye.
Kaç aldın?
<laughs> bakacağım şimdi.
98.
98. Yalnız ben bunu saymam ha. Ayıp denen bir şey var. Eren resmen şikeyle kazandı.
Yapacak bir şey yok.
Ya kötüysen benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Hayır.
Bu oyun sana öğretemedim.
<laughs> Bu gerçekten kolay ama.
Evet, bunu daha önce de yapmıştım.
Bunda bir hinlik var gibi geliyor insana ama yok. Ya Eren Netherworld'lar neredeydi?
<laughs> Şaka adam seni.
Seni bir kere neyle kandı? Hani arkada şalter var demiştim değil mi sana geçen videoda ben?
Evet.
Arda bitirdi bile, Eren yavaş. Dans ediyor.
Ben hızlı değilim.
Arda dans etti bile üstüne. Öh.
Bu ne ya?
He.
Gerçi kolay lan.
Kolay kolay tamam.
Bu ne ya dedim, aşırı kolaymış hatta. Hızlı yapan kazanır. Hadi Eren yapıştır oğlum.
İyi.
Hadi Arda. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Sen de yapıştır oğlum.
Daha hızlı diyoruz, adam blok seçemiyor abi. Bu ne, ben Eren'i izliyorum. Gerçi Eren daha da yavaşmış, Arda kazandı. İlk yapan gönüllerin şampiyonudur abi bunu.
Aa, ben yanlış yaptım.
Helal oğlum Arda. Eren kötü adam. Eren ne yaptın harbiden? 9 saniye yetişir yetişir yetişir.
Şöyle yavaş yavaş koyayım.
Tosbağa gibi. Yetişmez deyip bırakacaktın oğlum benim gibi. <laughs> Aşağıdan muhtemelen Eren aşağıdan yerleri belli değil, haberin olsun.
Anlaşıldı. Büyük ihtimalle.
Arkadan baktım şu anda. Çimenler çimen devam ediyordu hayatına.
Bu neydi ya?
Aa, ben
Ben gittim bunda ya.
En yakın yapan kazanacak. İkiniz de mükemmel yapamayacaksınız büyük ihtimal. Hadi Arda. Eren çok yavaşsın.
o
Eren Arda daha çok blok koydu.
ama
Salla bari, salla rastgele koy. En yakın koyan kazanacak çünkü şu an. Arda'nın çok doğru gibi duruyor yani. Yok Arda, o kömür bloğu sanki içeride bir yerdeydi ya.
ben de blok arttı. Niye öyle oldu ya?
Eren arttırmayacaktın ya.
Şey artmadı pardon. Uzun oldu.
Kaç aldın?
Bence her türlü Arda aldı.
Daha belli değil. Kaç aldın?
92. Oğlum bu.
89. Kapat lan bilgisayarı.
Vallahi Arda ne? Aha.
Aa, yalan söylemiş.
92.
Eren adam 92 dedi.
He.
Sen
Ben 82
Eren.
89 dedin.
anladım.
<laughs> Kapatıyorum ben bilgisayarı, görüşürüz.
Sen kapat aga.
Haydi bakalım bu sefer ne gelecek? Kolay. Kolay mı acaba? Yok kolay basbaya.
Ne olabilir bir tane son <laughs> blokta.
Çok az blok var ya zaten.
Mükemmel mükemmel. O Ege'yle aramızda 3 saniye fark var.
Kolay kolay.
Bu ne ya?
Acele işe şeytan karışır. Bunu yapamayan var mı ya? Finesse bile yapmış abi. Yo Finesse kırdı. Ha tamam yaptı. Yapamayan var galiba.
Yaptı.
Yaptı.
Bilgi geldi sana işte.
Yo gardiyan seçimini yapıyor. Yapamayan var bence.
Var mısın iddiasına?
Yoktur ya.
Kanalına falan mı?
<laughs> Kanalına.
Ha, ben böyle şeyleri beceremiyorum ya.
Bir
Evet ya.
Hmm.
Yaparız ya. Bir şekilde.
İçi de doldurulacak.
İşte <laughs> o zor. Ne kadar dolduracaksın? Neresi kaç blokta? En azından yakın yaparım ama.
Deniyoruz bir şeyler. Bunun yüksekliği kaçtı ya? Bir yerde sıkıntı.
Benimkinde bir sıkıntı var. Benimki özürlü bir şey oldu.
Benim kafada bir sıkıntısı çıktı arkadaşın. Şöyle baslı baslı konuşayım.
Benimki çok özürlü bir yaratık oldu ya. Böyle basık bir şey oldu. <laughs> Kısa boylu cüce.
Neresinde sıkıntı var benim ya?
Neyse ama ben yakın yaptım.
Bende de var.
İyi puan alırım ya. Yakın çünkü hani benimki bayağı benziyor.
Hmm.
88.
Benim bir bloğum yanlışmış.
92.
98 aldım ben de. Aldım yan. Ha, arka tarafımda sıkıntı var. Okey. Buradan iki.
Fro'ya gitti.
Buraya bir koyacaktık.
Sol.
Arkası da bir yüksek mi?
Aa, evet.
Ha.
Bir kolu unutmuşum ben.
Ya bu 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Sen de mi şeyleri sayıyorsun?
Evet. Benimki bir küçük oldu. Yo doğru.
Kopyasız adam.
Neredeydi ama ya? Heh tamam. Nice.
Kopyasız adam dedim kendime.
Ben de kopyasız adamım abi.
Yaptım çünkü.
Hadi gardiyan hadi.
Yap seçimin oğlum gardiyan.
Biraz hareket et gardiyan.
Skorun 100 100.
Sağdaki gitti galiba. Soldaki
Evet benim
Evet.
de
yanımdaki gitti ya. O.
Aa, yanlış yere koymuş.
yanlış. Evet, direkt.
Bir blok arkaya yapmış.
Aga be. Aga be. En kötü eğlenme şekli. Hayır yine mi kamyon? Yeter artık.
Bu sefer seni yapacağım.
Tamam ya ben de yapacağım. Bu sefer bu iş bende.
Bu sefer benden kaçamayacaksın kamyon.
Baktım da bu sefer yani incelendi.
İncelendi mi?
İncelendi ama vakitin yetmesi lazım.
Arka taraftan bir blokluk şey var mıydı bunun?
Yoktu. O kadar emin söyledim ki. Varsa ikimiz de bitiyoruz.
Aa, yetişmiyorum.
Ya mükemmel eşleşme yetiştirdim abi. Ben demiştim yapacağım diye.
Ben yapamadım. Yetişmedi benim. Ben bir yerde çok problem.
İncelendi, sonuç verdi. <laughs> İncelemediğin için oldu. Arda'ya bak, çirkin bir şey yapmış.
Ne yapayım olmadı.
Kaç aldınız ya? Ben 73 aldım.
100 abi.
Ben gittim ya. Aa, yanındaki gitmiş.
Aga be.
Nerede hata yaptı?
O şey yapmış. Forklift yapmış.
2 blok.
<laughs>
Dörtlü mü bu?
Sonuna kadar gidecek. Haydi. Haydi.
Tetris. Haydi.
Kahverengi, sarı, salam. <laughs> Çok garip bir şekil ya. Şuna bak. Sonrasını hatırlamıyorum işte. Böyle değil miydi ya?
Senden kopya çekerek doğrusunu hatırladım, sağ ol.
Hayır, bitirmeyin. Ben de senden kopya çekersem ne olacak şimdi?
<laughs>
<laughs>
Aa, gene üçümüz güreşeceğiz.
Hep ona kalmış valla.
Çok kolay.
O kadar değil.
Aa, değilmiş.
Yani zaman
Bir anda aklımı yitirdim. <laughs> Nasıldı?
<laughs>
Hiç hatırlamıyorum şu an.
kolay. İçi kesin beyaz doludur bunun ya. Umarım.
Değil galiba. Ya da öyleyse ben bir büyük yaptım.
Ne yapıyorduk ya? Nerede hata yaptım?
Aa evet, Arda ikimiz aynı yerde hata yaptık. Ben büyük yaptım, sen küçük yaptın.
Yok.
Hadi oğlum, mükemmel eşleşme. Kazanmaya çok yaklaşmıştım.
Yetişmeyecek ki benim.
Aa, yetmeyecek ki.
Asla yetmedi ya. Arda ben direkt elendim. Benim hiç yetişmedi.
Ben çok blok koydum.
Ben az blok koyduğum için elendim.
Ben çok blok 66.
Kaç aldınız?
53.
Ben 87 aldım.
53 yetişmedi.
66.
Arda son anda hızlı hızlı blok koyarken gördüm onu. <laughs> Yetişti.
Evet. Salladım direkt.
Hadi bakalım.
Ege sen kötüsün galiba.
Ben en iyisiyim de size acıdığım için.
Ya sen büyük adamsın.
Torun çekici.
Ben bundan bir gün çalmıştım. Sonra ban yedim.
Ban mı yedin?
Aynen.
Niye?
Mjölnir'i izinsiz kullanmaktan.
<laughs>
Bug varmış, inanmadı, yoktur ya dedi. Bynogame. Ondan sonra banlandım. Bir gün kullandım.
Hak etmişsin Arda. Öyle yoktur ya <laughs> dersen öyle olur.
Yoktur ya ben demedim. Bynogame yoktur öyle bir şey dedi.
Ha,
Ben vardı kullanıyordum. Yapacak bir şey yok.
bu kolay ya. Eren direkt seccadeleri koydu önce.
<laughs> Bu çok önemliydi.
Önce ibadet. Arda zaten bir şeyi koyana kadar bitti, süre müre kalmadı.
<clears throat> Hadi oğlum Eren. Oo, Arda arkadan geldi. Yetişiyor. Yarışmacımız Vedat. Vedat çok hızlı. Ortada bilgisayar vardı Eren. Arda neyi yapamadı?
Bilgisayarı nasıl yaptı? Ne bilgisayarı ya? Üf, Pressure Plate ne güzel bilgisayarmış.
Laptop oğlum. Kapağı kapalı işte. Arda kapıyı koyamadın Arda.
Koyamadım, koyamadım şeyi. Kapıyı koyamadım.
Arda, kapatıyor musun bu sefer bilgisayarı?
Kapattım, Alt F4 çektim.
<laughs>
Bu güreşi de kazanan ben oldum.
Ya Eren onun daha laptop olduğunu anlamadı oğlum. Eren kaybetti sayılır.
İzlediğiniz için teşekkürler. Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Bir de abone olmadıysanız bir de abone olun lütfen.
Bir de Arda tükürüp durmasın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.